Geldik tekrardan arkadaşlar, saat sekiz oldu ve otuzuncu günde soru çözümüyle beraber devam ediyoruz. Bak şimdi ben sizin, yani dün akşamdayım şu an arkadaşlar. Ben şu an sizin videolarınızı okuyorum. Dün bir canım sıkıldı, dedim ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz ben bir sorayım dedim. Kampı kim takip ediyor, kim takip etmiyor. Heisenberg buradayız hocam, sayenizde kimya artık acı yerine keyif veriyor demiş. Teşekkür ediyoruz. Ben buradayım Elif diyor. Ben buradayım hocam ama biraz gerideyim, kampınız müthiş demiş. Bize buradan teşekkür etmek düşüyor arkadaşlar. Mutlu olmak düşüyor. Ben çok mutlu oluyorum bunlarla. Bak Gül kanalımızın geçen seneden müdavimi. Buradayız hocam fakat ben biraz gerideyim, özür dilerim demiş. Gülcüm hadi bak direkt söylüyorum sana. Umarım bu videoyu izlersin. Özür dileyecek bir durum yok. Tabii ki de biz burada sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani kendi programınızı kendiniz yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani orada bir sıkıntı yok. Felek demin söylemişti hocam videolarımın yorumları gelmiyor diye. Herhalde o video, o yorumu bu. Buradayım hocam ama görmüyorsunuz çünkü yorumlarım hep siliniyor. Çok sevgili YouTube sağ olsun. Cidden emeklerimize sağlık, hakkınız ödenmez diyor. Allah bin kere razı olsun. Adını okumadıklarım, destek olan, Instagram'dan yazan bütün arkadaşlarım. Bakın az kişiyiz. Videoların izlenmeleri de az ama biz umudumuzu kaybetmiyoruz. Sizinle beraber ben sınıfta da böyleyim. Yani sınıfta ders verdiğim arkadaşlarım da burada selam olsun izleyenler varsa. Ee, onlar da sağ olsun destek atıyorlar bu sene ders verdiğimiz arkadaşlarımız, geçen sene ders verdiğimiz arkadaşlarımız. Yani biz bu şekilde kendimiz ne yapmaya çalışıyoruz? Bu hayattan keyif almaya çalışıyoruz. Sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Sizlerin bu stresli senenizde yanınızda olmaya çalışıyoruz. Umarım başarabiliriz. Umarım sizleri bu sınavlara hazırlayabiliriz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hadi gelin bakalım. Saat de çok geç oldu. Sabah dokuza dersim var. Düşün bu on ikinci saatim artık arkadaşlar. Çok sıkıştım bu aralar ama merak etmeyin. Kampta hiçbir video sarkmayacak. Gerekirse sabah dörtte çekeceğim videoyu. Gerekirse polistik olacağım. <laughs> Değil değil, merak etmeyin. Yani sıkıntı olmaz. Ben sizin için çekerim. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Siz yeter ki çalışın. Hadi gelin bakalım, fazla uzatmayayım. Çok da geç olmasın. Birazcık o yüzden kısım yani. Celal Hoca yorgun zannetme bak. dokuzdan beri ders anlatıyorum. Yarın sabah dokuzdan da akşam ona kadar ders anlatacağım. Ama bizde yorulmak yok arkadaşlar. Ha bu arada hocam niye bu kadar kendini yoruyorsun? Arkadaşlar onu da bir anlatayım. Ben bu sene üç gün çalışıyorum. Ama üç gün çalışıyorum. Diğer günlerde yerine de <laughs> çalışıyorum arkadaşlar. Öyle bir güne denk geldi. Yani bir programda bir böyle bir şey oldu bu sene. Yani sabahtan akşama kadar tabii keyif aldığımız için çalışıyormuş denmeyiz. Ama tabii burada vaktimiz yüz yüze eğitimde de çok gidiyor yani. Çarşamba, perşembe, cuma günleri, tamam. Şimdi geldik birinci, birinci sorumuza, hemen bakalım. Şöyle büyüteyim biraz, gerek yok, güzelmiş. Bak kapalı bir kapta gerçekleşen yukarıdaki tepkime için bana diyor ki niceliklerinden hangileri korunur? Bak korunan korunmayan özellikler. Toplam kütle. Kardeşim Anthony Lavoisier kütlenin korunum yasası. Ne kadar girerse o kadar çıkar arkadaş. Yani burada bir değişme olmaz, korunur.
Atom sayısı ve cins. Bak buradan iki azot girdiyse buradan iki azot çıkar. Buradan altı hidrojen girdiyse buradan da altı hidrojen çıkar. Bu korunur. Toplam molekül sayısı. Arkadaşlar bak buradan bir molekül, buradan üç tane hidrojen molekülü. Bunun tamamı molekül demiştik değil mi? Bir tane molekül burada, üç molekül burada, dört molekül. Birleşmiş iki molekül olmuş. Bak burada dört molekül var, dört molekül. Burada da iki molekül var. E, o zaman dörde iki korunmayabiliyor. Bunun korunmasına gerek yok. Doğru seçenek C seçeneği bir ve iki dedik. Hemen ne yaptık? İkinci sorumuza geçtik. Diyor ki tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım analiz tepkimesidir. Arkadaşlar bak bir madde kendini oluşturan maddelere ayrışıyorsa bak bir tek atom olmak zorunda değil, bileşik de olabilir ayrıştığı madde. O zaman analiz ayrışma tepkimesi de hatırlıyor musunuz? Ayrışma dedik arkadaşlar. Bakın heterojen bir tepkimedir. Nereden anladım bunu? Bak bir tane fiziksel haller farklı. Bak katı katı burada bir tane gaz oluşmuş. Hepsi aynı fiziksel halde olsaydı homojen olurdu. Heterojen tepkimedir, doğrudur. Endotermik bir tepkimedir. Bak ısıyı girenlere yazdım. Yani bu tepkimeye ısı verdim. O zaman bu endotermik bir tepkimedir. C seçeneğim burada doğru seçenek olmuş oldu. Ve hemen ne yaptım arkadaşlar? Diğer soruma geçtim. Birazcık büyüteyim mi? Şimdi şöyle düşün. Diyor ki aynı koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkime için aşağıdaki niceliklerinden hangileri korunmaz? Toplam kütle korunur. Ne kadar girerse o kadar çıkar dedik arkadaşlar. Anthony Lavoisier bize bunu söylemişti. Toplam molekül sayısı bak bu tepkimeye baktığımızda bir molekül C H dört, iki molekül oksijen, toplam üç tane molekül girmiş. Bak bir molekül karbondioksit, iki molekül su, üç molekül çıkmış. üç molekül, üç molekül, yani molekül sayısı korunmuş. Arkadaşlar bak. Şimdi şöyle düşün. Burada bak bir, iki burada üç tane gaz giriyor buradan bak. üç mol üç tane gaz düşün yani. üç tane gaz. Arkadaşlar bir tane gaz çıkıyor. Diğeri sıvı. Buraya dikkat et. Yani bu pistonlu bir kap olsaydı mesela. Şöyle hareket edebilen bir kap olsaydı. Tamam mı? Bak burası başlangıç zamanı. Tamam, başlangıç. Şimdi bunun içerisinde başlangıçta C H dört vardı. iki tane de O iki vardı bak mantığı anla. Sonra bir süre sonra geçti. Bak şurayı kopyalayayım ben. Bir daha çizmeyeyim. Şöyle artık öğrendim ya. Artık öğrendim. Bak değişim gerçekleşti. Artık son durumda benim elimde oluşan katı çöker. Özür dilerim. Oluşan sıvı. Burası sıvı oluşuyor. Burası sıvı dipte kalır. Şimdi karbondioksit gazı da ne yapar arkadaşlar? Şimdi başlangıçta üç tane vardı elimde gaz. Sonra bir tane oldu elimde gaz. Gazın hacimleri çok küçük. Hepsini aynı gibi düşünebiliyordum. E dolayısıyla ben buradaki pistonun böyle aşağı düştüğünü görürüm. Çünkü gaz sayısı azaldı. Tamam. üç tane gaz oluşsaydı değişmezdi. Öyle düşün. O zaman bu tepkimede toplam gaz hacmi değişir. Bak güzel. Buraların var ya mantığını bir anlasanız üf üf. Buradan dokuzuncu sınıflara gelsin. <laughs> Hocam böyle böyle yapıyorlardı bugün derste. <laughs> Var mı ya, ne demek o? Böyle, hocam falan yılan mı diyor, ne diyor hani.
Aga yılan falan yani bazen duyuyorum öyle şeyler. Beni de mahalle çocuğu yapıyorlar ya. Yapacak bir şey yok. Toplam atom sayısı. Bak şimdi. Toplam atom sayısı tabii ki de korunacaktır. Bak burada bir karbon, burada bir karbon. Yani burada bir sıkıntı yok. dört hidrojen, dört hidrojen. Şimdi dört oksijen, iki burada, iki de burada, dört oksijen. Yani bu da korunur. Atom cinsi de korunur arkadaşlar. Atom yok olup gitmez yani. Öyle düşün. O zaman burada C seçeneği korunmaz demiş olduk. Hadi gelin bakalım dördüncü sorumdan devam edeyim. Şimdi bana diyor ki tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bak yanma tepkimesiymiş. Arkadaşlar bak. Oksijen olan her tepkime yanma tepkimesidir. Analiz tepkimesidir diyor. Analiz tepkimesinde A B gibi bir madde A ile B'ye ayrışacaktı. Şimdi burada ikisi birleşmiş. Yani A artı B birleşip C olmuş bak. Magnezyumla oksijen birleşip magnezyum oksit oluşmuş. Yani sentez tepkimesidir. Doğru seçeneğim C seçeneği bir ve üç olmuş olacaktır. Bak elli dakika konu anlattık. Leblebi gibi soruları harcıyoruz. Fark ettiniz mi? Benim tarzım budur arkadaşlar. Ben böyle yapmak istiyorum. Yani konuyu çok iyi anla, sorular kolay. Sorular kolay. Kendin çözersin zaten konuyu çok iyi anladıktan sonra. Benim amacım sana böyle balık vermek değil, balık tutmayı öğretmek. Ben hep böyle yaptım. Bak kaç yıl oldu mesleğe başlayalı arkadaşlar. İlk günden son güne kadar. İlk öğrencilerime de buradan selam olsun. Görüşüyoruz hala. Yani o yüzden kesinlikle buraya dikkat edin. Yani mantıkları anlamaya çalışın. Bak tepkimesi en küçük, dikkat et, tam sayı diyor. Kesirli olmayacak ya. Şunları kafadan ele zaten yani. Tam sayı diyor. Bunlara düşmeyin. Bak denkleştirdiğinde oksijenin katsayısı kaç olur? Arkadaşlar bak organik bileşik değil mi? Karbon hidrojen içeriyor. Sıralama neydi? Karbon, hidrojen, oksijen. üç karbon girmiş, üç karbon çıkacak. Aynısı vardı örneklerde bak. sekiz hidrojen girmiş. sekiz olması için dört hidrojen çıkacak. Sadece başa katsayı yazabiliyorduk. Bak üç kere ikiden altı oksijen burada. Şimdi baktık dört kere şuradan dört, yani şurada bir var arkadaşlar. dört oksijen de burada, toplam on oksijen oldu. E on olması için şuraya beş yazdım. O zaman katsayım ne olacak? beş olacak. A seçeneğim doğru seçenek dedim. Ve hemen ne yapıyorum? Yeni soruma geçiyorum. altıncı soruya geldik arkadaşlar. Şimdi bak denkleştirilmiş tepkimesinde X maddesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bak. Şimdi bu burada dört kart sayısı var. Buraya dikkat. Şimdi oksijen girmiş. Bak şuradan bak şurada X'in içinde demek ki azot varmış. Çünkü burada başka bir madde girmemiş. Yani X'in içinden gelmiş demek ki bu azot. Yani bakın burada da hidrojen. Yani şöyle düşün. Başında dört kat sayısı var. Azottan dört tane gelmesi lazım. O zaman başında dört olduğu için N yazacağım buraya. Bak totalde on iki hidrojen olacak. Başında dört kat sayısı yazdığın için o zaman hidrojen üç olacak ki dört kere üç on iki çıksın. O zaman ne olacak? C seçeneğim doğru seçenek olacak. Ve hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Ne yapıyorum bakın. Leblebi gibi harcıyorum soruları. Leblebi. Devam ettim. Geldim yedinci soruma. Bak şimdi. Tepkimesi diyor. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H iki O'nun katsayısı kaç olur? Yine dikkat et. Dikkat et. Ne diyor?
Tam sayı diyor. Tam sayılara dikkat. Güzel. Şimdi sıralama neydi? Metal, ametal, hidrojen, oksijen. Metal burada üç. O zaman buradan da üç girecek. Magnezyum metaldir arkadaşlar. Ben sana pratik bir yol vermiştim. Bak şu P O dördü bütün düşün. Bundan bir tane varmış. Şundan iki tane varmış. Yani bundan ikisi de metal ya. Toptan yapıyorum. İkisi de aynı yapı. O zaman şundan iki tane olması için şunun başına iki yazayım mı? Bitti. Hidrojen, oksijen sonunda kontrol edeceğim. Bak şimdi. üç oksijen burada. iki kere dörtten sekiz oksijen de burada. üç sekiz daha on bir oksijen. Bak şuraya iki kere dört sekiz oksijen burada. on bir olması için benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? sekiz buradaysa buraya üç yazmam gerekiyor ki üç de oksijen burada, on bir oksijen olsun. Şimdi bak üç kere ikiden altı hidrojen burada. En son hidrojen de kendi kendine nötrledi zaten. altı hidrojen de burada. Bana diyor ki kimin suyun katsayısını soruyordu. O zaman suyun katsayısı ne olacaktır? Bak en sade hali olduğuna dikkat et. Bu daha fazla mesela buradaki kesirli sayılı yani üç, iki, bir, üç katsayısı daha fazla sadeleşmez. Yani en sade tam sayı halini yazacağım. O zaman burada suyunki üç olmuş oldu ve hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim arkadaşlar. Bak denkleştirilmiş tepkimesinde X artı Y toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Bak alüminyum, metal şöyle dedik bak metal, ametal, hidrojen, oksijen. Bak şimdi alüminyum dört. O zaman buradan dört çıkmış. Çok güzel. Dikkat et. Şimdi karbon buradan üç girmiş mi? O zaman karbonun üç çıkması için buraya üç yazmam lazım. Süper. Çok güzel. Bak üç kere dörtten on iki hidrojen şurada. Değil mi? Şuradan şu üç şu hidrojeni bağlıyordu. Ama şu yapıdan dört tane olduğu için dört kere üçten on iki hidrojen de burada. Ne yaptı? yirmi dört hidrojen çıktı. Arkadaşlar yirmi dört hidrojen çıkması için benim şu x yerine ne yazmam lazım? on iki yazmam lazım ki on iki ile ikiyi çarpayım. Buradan yirmi dört hidrojen çıkmış olsun. O zaman x de on iki. X artı y'yi soruyordu bana. on iki artı üçten ne demiş oldum? on beş olmuş oldu. C seçeneği burada doğru seçenek dedik ve yolumuza devam ettik arkadaşlar. dokuzuncu sorudayız şimdi. Bak şimdi. Yukarıdaki denklemler en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde hangilerinde H iki moleküllerinin katsayısı aynı olur diyor. Bak şimdi bakalım. En küçük tam sayı. Bak iki azot çıkmış. O zaman iki azot girsin. Bak altı hidrojen girmiş. altı hidrojen çıksın. Hidrojenin katsayısı üç. ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Bakın iki hidrojen burada. Dikkat et. Şimdi iki hidrojen de girmiş. Ama burada bir hidrojen daha var, yani üç hidrojen var. O zaman ben şöyle diyeyim. Buraya mesela bir bölü iki yazarsam tık tık sadeleşir. Buradan bir hidrojen çıkar. bir, bir, iki hidrojen çıkar.
Sodyum bir, sodyum bir, oksijen bir, oksijen bir. Ama soru bana ne diyordu? En küçük tam sayılarla diyordu. O zaman arkadaşlar ben bir tepkimeyi genişletebilirim bak. iki ile genişleteyim, her birini çarpayım. Her birini çarpacağım. Bak iki, iki, iki. Bunu da iki ile çarparsam arkadaşlar tık tık bunlar birbirlerini götürür. Yani şu, onlar birbirlerini götürmez de şöyleydi ya, hani bir bölü iki diye bunu iki ile çarparsam tık tık bir olur. Katsayısı da bir gelir. bir bölü iki ne yaptım? iki ile çarptım. Şimdi o zaman bunun katsayısı, katsayısı da ne oldu? bir olmuş oldu. Arkadaşlar bak demir üç. O zaman buraya üç yazacağım. Çok güzel. Şimdi oksijen burada dört. O zaman burada dört olsun. Bak hidrojen sekiz. dört kere ikiden sekiz. O zaman buraya dört yazdım. Bak bunun katsayısı dört. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı üç. Gel bakalım buraya bakalım. Bak alüminyum iki. O zaman şuraya iki yazdım. Çok güzel. Böylelerinde şöyle bunu, şurayı bütün düşünün demiştim. Bak üç tane sülfat. Sülfattan üç tane olması için benim şuraya üç yazmam gerekiyor. Arkadaşlar bak altı hidrojen altı olması için buraya üç tane yazmam gerekiyor. Bak dikkat et. Şuradaki hidrojenle şuradaki hidrojenin katsayısı üç. Hangisinde aynı olur dedi. bir ve dört. Burada ne olmuş oldu? D seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Ve hemen ne yaptım arkadaşlar? Hemen son iki soruya doğru adım adım ilerliyorum. Geldim onuncu soruma. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sordu. Bak şimdi. Yanma tepkimeleri maddelerin oksijen ile verdiği tepkimelerdir. Bu doğrudur. Öyle dedik. Yanma olayının gerçekleşmesi için gereken şartlar yanıcı madde, oksijen gazı yani yakıcı madde, bir de tutuşma sıcaklığıdır dedi. Bu da doğrudur. Bak bu C H dört ile oksijenin yanma tepkimesi hızlı yanmaya örnektir diyor. Bu metan gazının yanmasıdır, yani doğal gazın yanmasıdır. Tabii ki de hızlı yanmadır. Metallerin yanması demiştik arkadaşlar. Yavaş yanmaydı. Demir, bakır gibi maddelerin. Bak şimdi bu tepkime yavaş yanmaya örnektir diyor. Tabii ki de tam da üzerine bastık değil mi? Metallerin yanması. Bu demirin paslanması demiştik arkadaşlar. O zaman bu da doğrudur. Tüm, tüm yanma tepkimeleri egzotermiktir diyor. Bu doğru olmaz. Çünkü neden? Azotun yanması, dikkat et, ne olacaktır? N O iki dedik arkadaşlar. Azotun yanması için benim buna ısı vermem lazım. Yani yağmurda, yağmur yağarken havada şimşek çaktığında havadaki azotlu oksijen ne oldu? N O ikiyi oluşturdu dedik ve hemen son soruma geldim ve videomun artık sonuna geliyorum arkadaşlar. Ben de şöyle güzel bir uyku çekip modumu yakalayıp yarın sabah dokuzda yine dersime gireceğim. Ama ondan sonra cumartesi boş günüm. Cumartesi de önümüzdeki haftanın P D F'lerini hazırlayacağım sizin için. T Y T Kimya'da elli bir günde T Y T Kimya kampında otuz beşinci güne kadar geleceğiz artık haftaya. Bugün otuzuncu gün, artık sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar inşallah. Mutluyuz, huzurluyuz ama bunları sizlere anlatmayı çok istiyoruz. Şimdi geldim on birinci soruma. Bak şimdi.
Sabit hacim ve sıcaklıkta tepkimesi artansız olarak gerçekleşmektedir diyor. Buna göre bu tepkime için çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bak. Şimdi toplam mol sayısı dedim. Şimdi başlangıçta toplam kaç mol var? iki mol tepkimeye girmiş bak. bir mol buradan giriyor. bir mol buradan giriyor. Artık anlamayan var mı? Bak bir tane bir tane altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçte genişletiyorum. Na tane buradan, Na tane buradan, Na tane buradan olur. Yani başlangıçta iki mol girdi. Buradan bir mol çıktı. Arkadaşlar bak son durumda mol sayısı azalmaz. Yani sıfır olmaz. Şöyle olur. Mesela ikiden toplam mol ikiden bire düşer yani. Son durumda elimde bir mol olmuş olur. Yani bu yanlış bir grafik. Toplam gaz kütlesi. Arkadaşlar bak. Diyelim ki elimde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane O iki var. Bak O iki. Arkadaşlar bak. Bu O ikiden bir mol giriyor diyelim. Çünkü katsayıları bir ya. Buradan da bir mol çıksın. Öyle düşün. Bunun bir molünün ağırlığı arkadaşlar ne olmuş oluyor? Hatta şöyle diyelim. Hatta ben size bu mol üzerinden anlatmayayım da zaten tepkime hesaplamalarında anlatacağım. Şöyle diyeyim. Şöyle diyeceğim. Daha basit bak. Daha basit. Şimdi toplam şu girenlerdeki kütle ne kadarsa ürünlerde de o kadar olmayacak mı? O zaman başlangıçta gaz kütlem az. Daha az. Sonra katı da bunun içinde birleşiyor. Sonra daha çok oluyor. Değil mi arkadaşlar? O zaman yani toplam gaz kütlem artıyor. O zaman bu olur. Doğru. Bak toplam katı kütlesi sabit diyor. A- arkadaşlar şimdi başlangıçtaki elimde katı kütlesi belli bir oranda var. E son durumda elimde katı yok. O zaman katı kütlesinin bitmesi lazım. Yani şu başlangıçta verdiği grafik katı kütlesi grafiği olabilirdi. Yani bu da yanlış. O zaman doğru seçeneğim B seçeneği yalnız iki olmuş oldu. Ve videomun sonuna geldim arkadaşlar. Hadi gelin bakalım işaretlememizi yapalım. Ne çabuk geçiyor günler değil mi arkadaşlar? Geldik otuzuncu güne, saat sekiz ettik bile. Bir de ikinci videoda soru çözüm videosunu da yaptık. Artık pazartesi günü ne yapacağız? otuz birinci günden devam edeceğiz. Sizin göreviniz ne? Sizin göreviniz bu kısma kadar. Yani kimyasal tepkime denklemlerine kadar, mol dahil, kütlenin korunumu dahil artık bu kitabın bitmiş olması gerekiyor. Bak ödevin. Kimse atmadı bana Instagram'dan hikaye. Bak ne yapacaksın? Onların hikayelerini çekip bana atacaksın. Ödevini yapıp yapmadığını bana göstereceksin. Demek ki kimse yapmıyor bu ödevi. Kimse de şu an bu araya, buraya kadar gelmedi. Beni dinlemiyor demek ki. Bakın arkadaşlar, gerekirse sertleşirim bak. <laughs> Beni gaza getirmeyin. Arkadaşlar inanıyorum size. Ben size çok inanıyorum. Bakın siz de kendinize inanacaksınız ve beraber bu işi başaracağız. Ben şimdi o zaman burada kaldım. Sen hafta sonu ödevlerini yapıyorsun ve inşallah hedeflerimize ulaşacağız. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Sürekli hani böyle motivasyonunuzu yüksek tutun ve bu videoları şöyle hakkını vererek bitirmeye çalışın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.